Şimdi bir son dakikamız var. Hem de son dakikayı canlı canlı alacağız Rusya'dan. Ve Fenerbahçe Becao ile büyük ölçüde anlaştı. Son dakikasını az önce mesaj olarak da attı. Doruk, son dakika ekranda ve söz de sende.
Bir son dakika gelişmemiz var. Fenerbahçe uzun süredir uğraş verdiği transferi bitirmeye artık çok yakın diyebiliriz. Rodrigo Becao oyuncu tarafıyla uzun süredir anlaşmaya varmıştı Fenerbahçe. Sarı lacivertler Udinese ile görüşmelerini sürdürüyordu bonservis bedeli için. Udinese'nin on milyon avro bandında bir beklentisi vardı bu transferde. Fenerbahçe'nin ilk teklifi yaklaşık üç üç buçuk hafta önceki teklifi altı milyon avro bandındaydı. Fakat görüşmeler neticesinde Fenerbahçe biraz on milyon avrolara yaklaştı. Bu transferi şöyle bitirmek istiyor Sarı lacivertler. Udinese'ye vereceği rakam artı bonusların on milyon avroya yakın bir bedel olacağını söyleyebiliriz. Becao konusunda henüz yıllık ücret, Becao'nun alacağı yıllık ücretin detaylarına erişemedik. Fakat Udinese ile Fenerbahçe büyük ölçüde pürüzleri çözmüş görünüyor. Stoper tandemine Alexander Djiku'yu dahil etmişti Sarı lacivertler. Samet Akaydın'a Süper Lig'den talipler olduğunu biliyoruz. Serdar Aziz o bölgede forma giyen bir isim. Attila Szalai'nin takımdan ayrılma ihtimali var. Bu yüzden Fenerbahçe ilk olarak Rodrigo Becao ve Dominik Livakovic transferini, özellikle bu iki ismi bitirmek istiyordu. Şu anda da Becao için artık son pürüzler görüşülüyor diyebiliriz. Islak imzalar atılmadan asla bir oyuncuya hayırlı olsun demememiz gerekiyor. Transfer döneminin de zorluklarından bir tanesi bu.
West Ham'la çıktı dış basında. Inter'le çıktı, Atalanta'yla çıktı. Yani iyi takımların listesinde olan bir isimdi.
Evet, Becao'yu tanımlamak gerekirse bir kere taraftarların çok sevdiği stoper tipleri vardır. Sert, rakibi yıldıran, topa müdahale ederken cansiperhane bir şekilde korkusuzca oynayan stoperlerden bir tanesi. Bir kere adam adama verdiğinizde rakibi doksan dakika boyunca yıldırır. Yakın oyunu çok iyidir. Alan bulursa rakip Djiku kadar hızlı değil. Djiku ile beraber ikisini düşündüğümüzde birbirini tamamlayan iki stoper tipi.
Gelecek sezon şampiyonluk hasretini bitirmek isterken, üç kulvarda mücadele edecek Fenerbahçe'de, Rusya'daki kamp çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor. Bu dönemde transferin flaş takımı Sarı Lacivertliler, kaleci transferi için yoğun mesai harcıyor. Kanarya, daha önce kaleci Altay Bayındır'la sözleşme uzatmış ve geçen sezon kiralık oynayan, genç eldiven İrfan Can Eğribayat'ın bonservisi de Göztepe'den alınmıştı. Ancak Avrupa'dan gelen teklifler, Altay'ın takımdan ayrılma ihtimalini yükseltti. Bunun üzerine yönetim, tecrübeli bir kaleci için harekete geçti. Ancak Fenerbahçe'de, flash bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertliler, on milyon euroluk serbest kalma bedeli bulunan Hırvat kaleci Dominik Livakovic için, kulübü Dinamo Zagreb'le pazarlıklara devam ediyordu. Fakat Sarı lacivertli yönetim, uzun zamandır ilgilendiği Livakovic için yeni bir teklif sundu. İtalyan basınına göre, Fenerbahçe Livakovic transferinde mutlu sona çok yakın. Haberde Kanarya, tecrübeli file bekçisinin kulübü, Dinamo Zagreb'e sekiz milyon euroluk teklif yaptığı belirtildi.
Ayrıca, Livakovic'e dört yıllık sözleşme teklifi yapıldığı belirtildi. yirmi sekiz yaşındaki file bekçisinin piyasa değeri ise on iki milyon euro. Livakovic'in sözleşmesi iki bin yirmi dörtte sona erecek. Şampiyonluktan başka bir hedefi bulunmayan Sarı Lacivertlilerin listesinde, Parma'nın oyuncusu Denis Mende bulunuyor. Rumen futbolcu için, uzun süredir İtalyan ekibiyle pazarlıklar yapılıyordu. Ancak, İtalyan basınının iddiasına göre, görüşmelerden bir sonuç çıkmadı. Habere göre, Fenerbahçe ile Parma, oyuncunun bonservisi konusunda anlaşamadı. İtalyan ekibinin, altı yedi milyon euronun altına inmediği belirtildi. Fenerbahçe'nin teklifinin ise Parma'nın talep ettiği miktardan daha düşük olduğu belirtildi. Denis Men, Ocak iki bin yirmi birde Steaua Bükreş'ten Parma'ya transfer olmuş ve Parma, Rumen futbolcu için on üç milyon euro ödemişti. yirmi dört yaşındaki yıldız futbolcu, Serie B'de yetmiş üç maçta forma giyerken, on bir gol beş asist kaydetti. Genç oyuncu, geçtiğimiz sezon Serie B ve İtalya Kupası'nda oynadığı otuz iki maçta, altı kez fileleri havalandırırken, ikide asist yaptı. Gelecek sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Fenerbahçe'de, yeni sezon transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Hedefe kilitlenen Başkan Ali Koç ve yönetimi, otuz yedi yaşındaki Edin Dzeko ile iki, yirmi altı yaşındaki Ryan Kent ile dört ve Alexander Djiku ile de üç artı bir sözleşme imzalanmasının ardından, milli golcü Umut Nayir'i de kadrosuna kattı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan resmi açıklamaya göre, otuz yaşındaki santrfor ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Ülker Stadyumunda gerçekleştirilen imza törenine, yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki ile sportif direktör Mario Branco yer aldı. Tecrübeli forvet Umut Nayir, geçen sezon Süper Lig'den düşen Ümraniyespor formasıyla, otuz üç maçta forma giyerken, on sekiz gol ve üç asistlik performans ortaya koydu. Resmi imza sonrası açıklamalarda bulunan milli futbolcu Umut, tabii ki mutlu ve gururluyum, heyecanlıyım aynı zamanda. Koca bir aile, büyük sorumluluklar. Hepsine hazırım. Beklentilerin üstesinden gelmek için, sonuna kadar mücadele edeceğim ifadelerini kullandı. otuz yaşındaki Umut Nayir, kulübün sponsor hastanesinde sağlık kontrollerinden geçti. İlk olarak kan tetkikleri yapılan milli oyuncu, ortopedi, iç hastalıkları, göz, kulak burun boğaz, genel cerrahi ve kardiyoloji bölümlerinde muayene edildi. Yıldız golcünün sağlık kontrolleri, akciğer ve efor testlerinin yapılmasıyla tamamlandı. Yeni sezon hazırlıklarına Rusya'da devam eden Kanarya'da, taraftarları heyecanlandıran gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe yönetimi, her konuda anlaşma sağladığı Sebastian Szymanski'yi de, kısa süre içerisinde açıklaması bekleniyor. Ayrıca, geçtiğimiz günlerde adı, ezeli rakip Galatasaray'ın gündemine gelen, milli futbolcu Cengiz Ünder'le ilgili flash bir gelişme yaşandı. Transferin en iddialı takımlarından Kanarya, Fransız ekibi Marsilya forması giyen, Cengiz Ünder için harekete geçti. Lig bir ekiplerinden Marsilya'da, geçtiğimiz sezon inişli çıkışlı performansıyla, istikrar yakalayamayan Cengiz Ünder'in Fransız ekibindeki geleceği tartışma konusu olmuştu. Adı Galatasaray ile de anılan milli oyuncu için, şimdi de Fenerbahçe devreye girdi.
Elde edilen bilgilere göre Fenerbahçe'nin, milli futbolcunun menajeri ile temasta olduğu, Marsilya'ya resmi bir teklifte bulunmamasına rağmen, bunun da an meselesi olduğu öğrenildi. Ayrıca, Fransa basınında yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, milli futbolcu için dört milyon euroluk bir teklifte bulunan yönetimin bu teklifi, Fransız ekibi tarafından yetersiz bulunduğu belirtildi. Haberde Kanarya'nın ilerleyen günlerde, Cengiz için yeni bir teklifte bulunacağı da yer aldı. Ancak Sarı Lacivertlilerin, böyle bir teklif yapıp yapmadığı henüz doğrulanmadı. Birkaç gün içinde Cengiz Ünder ile ilgili olarak, Fenerbahçe cephesinde, önemli gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Sarı Lacivertlilerde sıcak saatler yaşanıyor. Üç kulvarda mücadele edecek olan Sarı Lacivertli yönetim, teknik direktör İsmail Kartal'ın raporuna göre hareket ederek, kadroda önemli değişikliğe gidiyor. Forvet hattında birçok isimle yollarını ayırmaya hazırlanan Kanarya, Dzeko'yu yedekleyecek golcü isimlerini araştırmaya başladı. Son olarak Alexander Djiku ve Umut Nayir'i kadrosuna katan Fenerbahçe, bu kez forvet transferi için rotasını Fransa'ya çevirdi. Listesindeki futbolcularla görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Fransız basınına göre Fenerbahçe, bonservisi Lyon'da bulunan Karl Toko Ekambi'yi gündemine aldı. Haberde Kanarya'nın başarılı futbolcu için şartları zorladığı aktarıldı. Kamerunlu golcü oyuncu, geçen sezonu Rennes'te kiralık olarak geçirmişti. Yıldız forvet, sözleşmesinin bitmesine bir yıl olmasına karşılık, Lyon'da kalmaya sıcak bakmıyor. otuz yaşındaki santrfor, takımdan ayrılmak istediğini Fransız ekibine bildirdi. Ekambi geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta görev alırken, dokuz gol ve dört asistlik performans sergiledi.